قد أنابا وإلى الله استجابا إن من يرجو الثواب لا يبالي.
Birincisi, Sünni olan bir İslam devleti yok. Onun için böyle bir şey söyleyemezsiniz. Yani Sünni devletler nerede? Yok ki. Olmayan bir devletin olmayan yardımından bahsetmek ancak ahmakların işidir. Siz zaten o konuda ahmaklığınızı her seferinde ispat ediyorsunuz. Laikler Sünni bir devlet değil. Laik olan hiçbir devlet Sünni bir devlet değil. Zaten laik bir devlet. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması demek, devletin dinsiz, dinin de devletsiz olması demektir. Yani 2 kere 2, 4 eder derecede bu net. Sünni olarak Müslümanlar ne yaptılar? Çeçenistan'da Şiiler mi vardı? Siz Ruslara yardım ederken Sünniler Çeçenistan'da Müslümanlarla beraber savaşıyorlardı. O sizin Suudi dediğiniz adamlar da Hattab'ıdır, Ebu Velid'idir. Onlar da ne yapıyordu? Çeçenistan'da Cevher Dudayev'le beraber savaşıyorlardı. Şamil Basayev'le beraber savaşıyorlardı. Şamil Basayev Sufi olmasına rağmen onlar demiyorlardı siz Sufisiniz, müşriksiniz, şudur budur demiyordu. Onlarla beraber savaşıyorlardı. Ondan sonra Sünniler ne yaptılar? Afganistan'da 40 yıl boyunca hem Rusya'ya karşı savaştılar hem de Amerika'ya karşı savaştılar. Sünniler oradaydı. Maturidilerle beraber. Irak'ta Sünniler ne yaptı? Şiiler Amerika ile birleştikleri zaman Irak'ta Sünniler Amerika'ya karşı canla malla savaştılar. Ensar-ı Sünne kimdi? Ensar es-Sünne. Sünni adam. Bağıra bağıra ben Sünniyim diyor ama Amerika'ya karşı savaştı. Suriye'de Esad'ın karşısında kim savaştı? Sünniler savaştı. Onlar Vahabi, onlar IŞİD'çi, onlar şu bu falan filan. IŞİD de sizin gibiydi işte. Siz IŞİD'i doğurdunuz. Sizin yaptığınız vahşilik sizin gibi Sünniler içerisinde bir tane vahşi çıkardı, bu kadar. Onları kınamayın. Onların etki tepki olayı yani. Siz etki ettiniz, onlar da sizin gibi doğdular.
Sizin Haşdi Şabiniz varsa
Değil mi? Haşdi Şabi'yi kurdun, onlar da IŞİD'i kurdu.
IŞİD'i kurdu.
Yani birbirinden farksız olan bir şey değil ki. Dolayısıyla bunlar hep böyle manipüle şeyleri, manipüle cümleleri. Tamam mı? Hiçbir şekilde kardeşim Sünni devlet olmadığı için bugün Filistin'e yardım eden Sünniler nerede diye bir soru soramazsın. Dünyanın dört bir yanından da Sünniler olarak Kassam'a maddi anlamda destek gidiyor mu? Gidiyor. Burada Türkiye'den destek veren dernekler kim? Binlerce dernek milyon dolar para topladı, gönderdi. Hala da göndermeye devam ediyor. Ve yol olsa canlarını da ortaya koymaya hazırlar. Sizin gibi öyle üçkağıtçı da değiller yani. Öyle tiyatro yapıp, öyle işte çizgi film falan çekip onun üzerinden İsrail'e mesaj verme olay değil yani. Kapılar açılsın, Sünnilerin kim olduğunu görürsünüz siz. Canlarını ve mallarını ortaya koymaya hazırlar Filistin için. Yani kapının olmaması Sünni olan bireysel Müslümanların suçu mu? Ya da orada bir sınır savaşının olmaması Sünni olan Müslümanların suçu mu? Bireysel bunların suçu mu? Sen Hiçbir şekilde layık olan bir devleti Sünni olarak tanımlayamazsın. Ve bunlar üzerinde de Sünniler ne yapıyor diyemezsin. Sünniler sahadalar Allah'ın izniyle. Ebu Ubeyde de Sünnidir. Ve orada cihad eden 7 tane 8 tane ketibenin komplesi de Sünnidir. Şii olan bir ketibe de yok Gazze'de. Hepsi Sünnidir. Hepsi Allah için orada mücadele ediyor. Ve kimse kimsenin ayak bağı da olmuyor. Ama İran ne yaptı? İran ve aynı zamanda Hizbullah Gazze'ye giden yardımları bile. Mesela o Türkiye'den giden iki tane genç vardı. Bunlar gittiler Lübnan sınırında İsrail'in hava saldırısıyla şehit olan iki tane genç vardı. Yanlarında da bir tane komutan vardı. 3 kişi. Bunu istihbaratını kim verdi? Hizbullah verdi. Hizbullah verdi. Filistin'e destek verecek Sünnileri İsrail'e şikayet etti. Sünniler adına bir reklam olmasın diye. E siz busunuz zaten. Bunun ötesinde bir şey değilsiniz ki. Sünniler elhamdülillah ilk günden beri Gazze'deler. İlk günden beri Gazze'nin arkasındalar. İlk günden beri. Ya bunu Sünni ya da işte Maturidi diye bir tanımı yok yani. Ya biz Müslümanız yani. Biz ne selef kavramının içerisine gireriz, ne Sünni kavramının içerisine gireriz. Evet, biz sünnete tabi olduğumuz için Sünni olarak, ehl-i sünnet vel cemaat olarak ifade ediliriz. Bu ayrı bir şey. Ama biz bu kalıpların üstünde Müslümanız yani. Bizim Müslümanlığımız sünnete tabi olmayı gerektirir. Ama bugün Şia ile bizim aramızdaki mesele sadece bu fıkhi ihtilaflar değil. İtikadi olarak işte tartışacağımız meseleler değil. Bizim Kur'an'ımızın değiştiğini söyleyen, bizim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı annemiz sayılır. Annemize haşa fahişe diyen, bizim büyüklerimize Ömer İbnül Hattab, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman'a kafir diyen ve bunlar hakkında her türlü şeyi söyleyebilen, değil mi? Hazreti Ömer'i öldüren Lü'lü'nün mescidini yapıp, türbesini yapıp onun etrafında dönen Şiilerle bizim aynı çatı altında bir araya gelmemiz mümkün mü? Hazreti Ömer'i öldüren Meccusi'nin türbesini yapmışlar. Bunlar hala vahdetten bahseden adamlar, yani buna rağmen vahdet diyebiliyor. Ya neresi vahdet olacak? Senin annene küfreden bir insanla senin nasıl birlikteliğin olabilir? Ahmak. Yani bu anlamda hakikaten Müslümanlar bu manipülasyon karşısında sağlam bir duruş sergilemeli ve asla, yani en çok bizim dikkat edeceğimiz şeylerden bir tanesi Şia'ya dikkat etmek. Bakın Saddam'ı deviren de onlar. Saddam'ın karşısında Amerika ile beraber işbirliği yaptılar. Saddam'ı da onlar infaz ettiler. Saddam son giderken ne dedi?
Uyanın.
Evlatlarım dedi, Şia'ya dikkat edin dedi. O zalim bile kendi halkına bu nasihatı yaparak gitti yani.